Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Granny videosuyla karşınızdayım. Öncelikle videoya like atmayı unutmayın. Bu video yirmi dakikalık bir video olacak. Çünkü bu videoyu akşam çekiyorum ve yani korku oyunlarını pek akşam çekmeyi sevmiyorum. Ee, hemen bir girelim. Abone de olun arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Şimdi o oradan çıktı. Oradan mutfağa gidiyor. Yukarı çıkamaz. Ah, pense. Şuradan şöyle gidelim. Girelim. Ses çıkardık. Gelecek buraya. Şimdi buraya niye girdik? Girmeseydik keşke. Bu Weltrank'ın hep nereye açtığını hiç bilmiyorum arkadaşlar. Gelsene lan. İt ol it. Gelecek şimdi arkadaşlar. Birazdan kızdırdık onu. İt ol it dedim. Hadi gel de git. Yukarı doğru. Ondan sonra ben bir garajdan içeri sızayım. Aslında o gelene kadar biz aşağıya gidebilirdik ama ben işimi garantiye almak istiyorum. O şimdi gelecek de merdivenden çıkacak da mutfaktan gelecek de merdivenden çıkacak da en üst kata çıkacak da ondan sonra doğru odayı bulup aşağı inecek de. Vey. Niye gelmiyor? Fazla mı yavaş? Normalde hemen gelmesi gerekiyor. Arkadaşlar bakın burada shotgun, shotgun'ın parçası var. Neden gelmiyor? Şimdi çıksam gelecek he. Neyse. Direkt aşağı ineceğim. Şuradan şunu bir devirelim. Deviremedik. Devirdik. Gazolini ben bu oyunda hiç e, nereye koyduğumuzu bilmiyorum. Galiba arabanın şeyi için, neydi onun adı? E, benzini için. Gazolin benzin demek galiba. Sen şu an beni görmedin ama. Bir git. Bekle.
Heh, koşa koşa git. Topuklarını götü, götüne vura vura gidiyor valla. Şimdi ağzına tüküreyim. Bir şey düşürdük. Ağzına tüküreyim, tamponla düşürdük. Arabaya gir. Güya onu oraya yollayacaktık. Şimdi yanımıza çektik. İşe bak. Tamponu devirdik. Devire devire gittim valla. Güya da ses çıkarmadan onu oraya yollayacaktık. Ne gülüyorsun lan? İt. Like atmayı unutmayın, abone de olun. Çok az kaldı bine. Gir. Gel. Ne haber? Sen şimdi orada güzelce piş, tamam mı? Bir saniye, sen oradayken ben de şuraya bakayım, yok. Burada hiçbir şey yok. Geber. İki dakika zaman kazandık. Şimdi o geberdi. Penseyle şeyleri açabiliriz aslında ama şu anda olmaz. Şu an zaten pek kaçabileceğimizi sanmıyorum. Ama yine de kaçmayı deneyeceğim. Buradan gidemiyorduk, illa şu zile basmak zorundayız. Zaten öldü. O yüzden çok bir şey yok. Sakıncası. Bakalım buralara bir. Yok. Burada bir şey olması lazım. Special key. Bir şeyleri devire devire gidiyoruz yine. Ne ne ne. Gidelim şu special takalım. Ne var burada? He, burası örümceğe gidiyor. Okey. Sen şurayı deviremiyor musun? İşe bak. Bu burayı kıramıyor oğlum. Sadece bize özel tezgah kurmuş Granny. Orada bir ka şey ka karakter ne ya? Anahtar var orada. Çok saçma değil mi arkadaşlar? Sadece bize özel. Biz gidince devriliyor sadece.
Bir şeyleri düşürdük yine. Bu kadar hızlı bir sürede geleceğini düşünmüyorum. Ee, tabloları yine devirdik. Oğlum ne var lan burada? Hiçbir şey yok. Kitap var. Kitapla zaten bir şey yapılmaz. Geliyor mu? Galiba geliyor. Biz yine bir pensemizi alalım. Bayıltırız onu. Bir girelim arabamıza. Onun geldiğini yürüme seslerinden anlayacağız. Bir ses kasalım birazcık. Şimdi süreyi bilmiyoruz. Tamam, kapan bırakma sesi geldi. Bu geldiğine işaret. Tekrardan bir öldürelim onu. Bir sağlam bir şekilde etrafa bakalım bu sefer. Çünkü çok bakamadık. Hadi gel ya. İkinci katta doğdu o galiba arkadaşlar. Ben normalde en alt katta doğuyor diye biliyordum. Hatta öyle sandığım için bir keresinde karşıma çıktığında böyle bağırdığım da olmuştu. Aa diye. Hop dur bakalım. Ben buldum bunu. Ne haber? Ne haber canım? Buna da canım denir. Şimdi bunun için pense gerekiyor. Bunu biliyoruz zaten. Şimdi buradan ne bulabiliriz? Yani nerede ne var? Heh. Bir an hiç ölmeyecek sandım biliyor musunuz? Korktum anlık bir. Kuzi Baba bir şüphelendi. Bir saniye. İkide bir böyle zilde çalıştırmak istemiyorum ama. Gidelim buraya bir de sağlam bakalım. Bakmadığımız yerler var çünkü etin orası cart curt. Şuraya bakalım bir de. Aa bu ne? Bunu arabaya takıyoruz. Ee, buraya bakalım be. Burada da hiçbir şey yok. Etin orada. Oradaki kapıya gidelim.
Yine hiçbir şey yok. Kuşta ne var? Şey var. Kod. Kod mu deniyor ona? O var işte. Şimdi şu an burada bulabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani her yere baktık. Ne olabilir ki şu an burada? Yani gerçi bakmadığımız yerler ne? Yani bakmadığımız yer var mı? Bu gazolini alalım. Gazolin. Aç lan. Kapı açılmadı benim. I need car key. Car key'e ihtiyacım var koçum diyor. İyi. Nereden dolduruyoruz la bunu? Nereden dolduruyoruz bunu? Hiçbir fikrim yok. Gelmiştir galiba. Nereye attık gazolini? Buraya. Bir bekleyelim yine arkadaşlar. Bir gelsin tekrardan öldürelim bir. Bu sefer videonun dakikasına bakacağım. Öldüğü zamana göre hesaplayacağım. Bir kapan sesi falan, yürüme sesi duyarsak atacağım gazolini. Bir bekleyelim birazcık. Şu an gelmiştir diye düşünüyorum. Bir ses duyalım. Ne olur ne olmaz. Geldim bence sen. Evet, yürüme sesleri geliyor arkadaşlar. Merdivenleri atlaya atlaya mı iniyorsun lan, o ses ne? Tok tok tok. Zıplaya zıplaya geliyor. Tezgah. Görüşürüz. Şimdi penseyi alalım. Penseyle açmamız gereken yerleri açalım. Ee, şurası var bir de. Kapıyı mı kırdı o?
Kapıyı kırdı lan. Bu niye ölmedi? Dayı? Dayı ne oluyor dayı? Kapıyı mı kırdı bu? Vallahi ölmedi. Bu bizim sıçtığımızın işaretidir. Bu ses yaptığımızda direkt kapıyı kırdı. Hayvan. Hayvan evladı. E biz şimdi onu oraya nasıl kilitleyeceğiz hocam? Akü var bu arada. Bu şu an nerede? Kapıyı kıran hayvan. Aa! Ağzına tüküreyim. Karşımdaymış. Arkadaşlar buraya gelmiş. Karşıma bir anda çıktı ya. Allah'ım ya Rabbim. Sen oraya nasıl geldin yani? Benim odamı nereden duydun? Tam da çıkmıştım yataktan. Pardon arkadaşlar bağırdığım için. Allah'ım ya Rabbim. Altıma sıçırttı beni. İt oğlu it. Şimdi bir devirelim gelsin bu buraya. Heh, geldi zaten direkt. İlerliyor. Kendisi de bir şey devirdi galiba. Yok, geliyor. Videoyu erken bitirebilirim arkadaşlar. Aniden çıktı çünkü karşıma. Bir tık korkmadım değil yani. Sesten de anlamışsınızdır. Sen geri zekalı mısın? Masayı tekrardan devirdi. Şimdi. Oo. Bak yine çıkıyordum, yine göz göze geliyorduk az kalsın arkadaşlar. Aşağı indi sandım, böyle aniden köşeden karşınıza çıkınca harita böyle dar ve çok odalı olduğu için yani kapıyı döndüğünüzde bir anda karşınıza çıkabiliyor. Bu yüzden arkadaşlar yani oyunun korkutucu yanı bu. Yani Granny'nin sizi kovalayıp öldürmesi değil yani. Bir anda karşınıza çıkması. O şimdi bir gelsin buraya. O nerede şu anda? Ben emin olmadan iş yapmam.
Çıksak mı bir? Şuraya girelim bir. Bir gelsin mi buraya bir? Emin olmadan iş yapmam ben. Şu odaya girdi. Yanımdaki odaya hemen. Hadi ya, hadi ya, gel ya. Akşam akşam korkuttun bizi be. Heh, geliyor. Atlaya atlaya geliyor hayvan herif. Oh my god, domates çorbası. Granny orada ne varmış? Oh my god. Peşimden geliyor. Tamam. İt oğlu it. Beni korkuttun. Görüyorsan gel. Alt kata mı iniyor yoksa buraya mı çıkıyor? Buraya çıkıyor. Peki. Keşke aşağı attığımızda şeyle birlikte düşse de aşağı gitse. Ne güzel olur ha. Şimdi onun bir gittiğinden emin olmamız lazım. Hadi git hocam. Ee, aşağıdan ses çıkaracağım.
To play hide and seek?
Saklambaç mı oynuyoruz, öyle bir şey diyor. Bu daha yukarı çıkmaz. İnşallah yani. Şimdi kapıyı kırmasını sağlayacağım. E, kırarsa tabii. Bence bu Avel gelip bunu devirecek. Hayret, devirmedi. Oh! Aslanım benim. Hepsini devirdire gitti. İt oğlu it. Hayır, yukarı çıkma. Altıma sıçarım, hayır. Yukarı çıkma. Aşağı git. Hayır. Tamam git. Bak gidecek, onu devirecek. Adım kadar eminim. Allah'ım yarabbim ya. Gitti onu devirdi ya. Sen devirdin mal. Sen devirdin onu. Gidecek bir daha mı devir? <laughs> Bir daha deviriyor. Allah Allah, kim devirmiş bunu? Bir daha geliyor emin olmak için.
Gelecek mi buraya? Bir emin olalım. Aşağı mı gidecek yoksa? Takır takır aşağı düştüğü için aşağı gidecek bence. Geçelim buradan. Burada ne var? Ne olduğunu bilmiyorum. Bu nerede?
I see you.
Görebiliyorsan gel. Arkadaşlar bence bölümümüzün burada sonuna gelelim. Çünkü daha yapabilecek bir şeyim yok. Ee, şimdi pensenin oraya inip onu alıp burayı kesmek, ondan sonra oradan çıkan anahtar falan, onları başka bölümde yaparız. Şu an zaten akşam olduğu için ben çok da Granny çekmek istemiyorum yani, bunu da açıkça söyleyeyim. Yine sizi eğlendirmek için bir video oldu. Yani biraz daha ilerledik. Yani yapabildiğimiz şeyleri yaptık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.